Atakum Belediye Meclisi iki bin yirmi dört yılının ilk meclis toplantısı belediye binasındaki meclis toplantı salonunda yapıldı. Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci'nin yönettiği meclis toplantısında beş madde gündem maddesinden dördü gündeme alınarak ilgili komisyonlara havale edildi. Diğer bir madde ise Denetim Komisyonu üyeleri gizli oy yönetimi ile seçildi. beş üyenin seçildiği komisyon üyeleri bundan sonraki komisyon toplantılarında meclis çatısı altında çalışma yürütecekler.
Coğrafya zor bir coğrafya. Dün de öyleydi ama bugün çok daha zor. Afganistan'dan Libya'ya kadar sınırımızdaki ülkelerin tümü tahrip edildi. Dünyayı yöneten, dünyayı yönettiği iddiasında bulunan emperyal güçler tarafından e, sınırımızda bir türlü rahat bırakılmıyor. Rusya ile Ukrayna savaşıyor. Filistin'de bildiğiniz gibi savaş doksan gündür devam ediyor. Diğer yerlerde ilan edilmemiş savaşlar var. Afganistan'da bir devlet var mı yok mu, kim yönetiyor belli değil. Yani gerçekten bu dönem özellikle bizim Türkiye Cumhuriyeti ülkesi olarak hem o sınırımızdaki ülkelere örnek olacak hem de kendi güvenliğini koruyabilecek bir dayanışmayı, birliği her zamankinden daha çok ihtiyacımız var.